Mevlid Kandili Duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Estağfirullah el azim el kerim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve aline, evladu iyaline salatü selam ve esenlikler ihsan eyle ya Rabbi. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi, ey yolda kalmışların yol göstereni, ey çaresizler çaresi ve ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı olan Yüce Allah'ım, içinde bulunduğumuz bu Mevlid Kandili gecesi hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Anne babamızı, evlatlarımızı, eşlerimizi affeyle ya Rabbi. Büyük küçük, gizli açık ne kadar günahımız varsa hepsini affeyle ya Rabbi. İtiraf ediyoruz, seni gereği gibi tanıyamadık, gereği gibi şükredemedik, gereği gibi fikredemedik, tefekkür edemedik. Gereği gibi senin varlığını anlatamadık ya Rabbi. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle ya Rabbi. Bütün günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Anne babalarımızın günahlarını affeyle ya Rabbi. Çocuklarımızın günahlarını affeyle ya Rabbi. Bizi tertemiz ailelerden eyle ya Rabbi. Bütün hayır ve hasenatlarımızı, ibadet ve taatlarımızı, evrat ve ezkarlarımızı, dua ve niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Kabir azapları, azapları varsa kaldır. Ahiret hayatlarına pür nur eyle ya Rabbi. Dünyada kalan evlatlarımızı, eşlerimizi, anne baba ve diğer hısım akrabalarımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, iftiralardan, her türlü hastalıklardan, göğün ve yerin afetlerinden sen koru, sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, neslimizi namaz kılanlardan eyle. Sevgili Peygamberimizi canı gönülden seven ve onun sünnetini yaşayan, yaşatmaya çalışanlardan eyle. Müslümanların dağınıklığı, perişanlığı Peygamberimize üzüyordur. Sen nasıl olması gerekiyorsa biz Müslümanları öyle eyle Ya Rabbi, Peygamberimiz üzülmesin. Dünyanın dört bir tarafından ne kadar mazlum varsa, mağdur, itilen kakılan mümin kardeşimiz varsa onları esaretlerden, bu zulümlerden kurtar Ya Rabbi. Bütün zalimleri kahru perişan eyle ve onların şerlerinden, zulümlerinden bütün mümin kardeşlerimizi koru, kurtar Ya Rabbi. Bizleri hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışan ama yarın ölecekmiş gibi de ahireti için çalışanlardan eyle Ya Rabbi. Allah'ım acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, tembellikten, yaşlılıktan, ele avuca düşmekten, başkalarına muhtaç duruma düşmekten, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız Allah'ım. Bizleri kötülükten ve kötülerin şerrinden muhafaza eyle Ya Rabbi. Her yönüyle örnek insan, Allah'ın sevgili kulu olan Peygamberimizi dünyadaki bütün gönüllere duyurma adına bizleri bu yolda istihdam eyle Ya Rabbi. Efendimizin aile efradına, sahabe efendilerimize ve onları takip eden bütün mümin erkek ve mümin kadınlara salat ve selam eyle ey Allah'ım. Son nefesimize kadar İslam yolundan, Müslümanlıktan, doğruluktan, güzellikten ayırma Ya Rabbi. Ve son nefeste buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı sen nasip eyle Ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina.